Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Sizlere bugün Ra harfinin kalın okunduğu yerleri anlatacağız inşallah. Görsel eşliğinde e, bu konuyu kısaca sizlere özetlemek istiyoruz. E, bildiğiniz gibi Ra harfinin kalın okunduğu beş yer var arkadaşlar. İnce okunduğu, yani ince okunması gerektiği dört yer var. Hem ince hem kalın okunması gerektiği üç yer var değerli arkadaşlar. Yani bu hiyerarşik sırayı bilirsek e, aklımızda kalması daha basit oluyor, daha kalıcı oluyor. beş tane kalın, dört tane ince, üç tane hem ince hem kalın okunduğu yerler vardır. E, ve biz Ra harfinin kalın okunmasına tefhim diyoruz. İnce okunmasına terkik diyoruz değerli arkadaşlar. Bu kavram önemli. Tefhim H ile, noktalı H ile, terkik iki tane kaf ile değerli arkadaşlar. Şimdi sizlere e, Ra harfinin kalın okunduğu yerleri anlatmaya çalışalım. Evet. Şöyle hemen maddeliyoruz. Birinci maddemiz, e, dedik ki ilk üç maddemiz hareke ile alakalı dedik. Yani ne demek istiyoruz? Birinci durumda harfin kendi harekesine bakıyoruz. Yani bizim kalın mı ince mi okuyacağımızı belirleyen husus, alamet nedir? Burada harekedir. Harekeye bakacağız. Eğer kendi harekemiz, harfin kendi harekesi üstün veya ötre ise, damme veya fetha ise ne yapıyoruz? Tefhim ile kalın okuyoruz. İkinci durumda harfimiz kendisi sakin. Ra harfimiz kendisi sakin. Öncesi üstün veya ötre ise tefhim ile kalın okuyoruz. Üçüncü durumda harfimiz sakin, öncesi de sakin. Onun öncesindeki harfin harekesine bakıyoruz. Üstün veya ötre ise arkadaşlar kalın okunuyor diyoruz. Şöyle yapıyoruz bakın. Şu çizgiler harfi temsil edecek. Bir. Ee, burada nedir? Harfimiz Ra harfi. Burada üstün veya bu şekilde ötre ise birinci durumda ne diyoruz? Kalın okunur diyoruz. İkinci seçeneğimiz, ikinci maddemiz. Yine burada harfimizi seçiyoruz. Şöyle. Bir, iki. Burada iki tane. Ra harfimiz sakin arkadaşlar. Burada ise herhangi bir harf var. Üstün ve ötre olarak görüyoruz. Üçüncü maddemiz yine dedik ki harekeyle alakalı olarak üçüncü maddemiz Burada üç tane harfimiz var. Birincisi Ra harfi, öncesi, onun öncesi. Ra harfimiz sakin. Buradaki harfimiz sakin. Buradaki harfimiz de nedir? Üstün veya ötre ise kalın okunur diyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi asıl aklımızda tutmamız gereken, olmazsa olmaz, yani ezberlememiz gereken demeyelim de anlamamız, iyice vakıf olmamız gereken dördüncü ve beşinci maddelerimiz. Biz bunu pratik olması adına üç artı iki diyoruz. Ee, ince'de üç artı bir. Diğerleri zaten üç maddenin hepsini iyice vakıf olmamız gerekiyor. üç artı iki. Şimdi ikinci diğer maddeleri şu tarafa yapacağız müsaadenizle. Evet. Şöyle yapalım. Dördüncü maddemiz. Bu maddemiz arkadaşlar istila harfiyle alakalı. Yani istila harfi, istila ne demekti? Dilin kökünün yukarı doğru kalkarak telaffuz edildiği alfabenin, Arap alfabesinin kalın olan harfleri. Yani ha, sa, va, ta, ga, va gibi hussa, vatin, kız olarak o beyitte toplanan bütün harflere ne diyoruz? İsti'la harfleri. Arapçanın kalın harfleri yani. Bunların içinde de dört tanesi var ki onlara da ıtbak harfleri diyoruz. Ta, ti, zi, sad ve dad harfleri de ekstra kalın, yani kalın plus diyoruz biz bunlara. Bu şekilde arkadaşlar. Dördüncü maddemiz ne dedik? İstila harfinin etkisiyle ra'yı kalın okuyoruz. Orada da e, kombinasyonumuz şöyle oluşuyor değerli arkadaşlar. Yine üç tane harfimiz, üç durumumuz var. Yani üç harf üzerinde e, bir e, inceleme yapıyoruz. Birinci harfimiz istila harfi. İkinci harfimiz ra harfimiz ortada ve sakin durumda. Hemen şöyle belirtelim. Sakin. Üçüncü harfimiz de esreli herhangi bir harf değerli arkadaşlar. Bakın şöyle harekesini esre olarak belirttim. Esreli herhangi bir harf, biz buna bu şekilde. Buradaki harfimizi de şöyle belirtelim. E, farklı bir renkle. İsti'la harfi arkadaşlar. E, harekesi önce şöyle yazalım. İsti'la. Evet. Örneğin nedir? Sad ve T harfleri. Bunun da harekesi nedir değerli arkadaşlar? Fetha. Bu kayıt çok önemli bakın. Fetha durumunda. Yani ra sakin ortada. Ez, öncesinde esreli herhangi bir harf var. Ee, sonrasındaki istila harfi de fethalı olacak. Örneğimiz nedir? Mir, sad, qir, das, firqatin örneklerinde olduğu gibi arkadaşlar ra harfimiz burada tefhim ile okunuyor. Şimdi geldik beşinci maddemize. Beşinci maddemizde değerli arkadaşlar şöyle burada arızi kesre ve vasıl hemzesiyle alakalı olan beşinci maddemizi hemen anlatıyorum. Burada da çoğunlukla e, ra harfiyle başlayan fiillerin emir durumlarında. Mesela raca'a, yerci'u, irci' fiilinde olduğu gibi emir formunda ne yapıyoruz? Onun başındaki emir e, fiilin hemzesinin vasıl hemzesi olması hasebiyle harekesi de ne oluyor? A, e, esre bir harekeyle oraya vasıl hemzesi getirdiğimiz için, geçici bir hemze getirdiğimiz için öncesine bir vav veya f atıf harfleri getirdiğimizde ne oluyor? Verci', ferci' şeklinde oradaki arızi yani değişken, değişebilen bu kalemun gibi olan o arızi kesre hemen öncesindeki harfin harekesini alarak ne yapıyor? Ra'nın bu şekilde kalın okunmasını sağlıyor, sebep oluyor değerli arkadaşlar. Bakın buradaki kombinasyonumuzu çizecek olursak şöyle yapıyoruz. Bakın birinci harfimiz Ra harfi sakin. Ondan sonra ikinci harfimiz e, burada ne diyoruz? İki şey söz konusu. Hemen şöyle belirtelim maviyle. Birinci durumda arızi kesre olacak arkadaşlar. Arızi kesre. İkinci durumda vasıl hemzesi. Evet, vasıl hemzesi ve arızi kesre. Bunlar birlikte bulunurlar genelde. Nedir? Ee, bu şekilde mesela ferci'i ya da ya eyyetuhen nefsul mutmainne turci'i, irci'i olarak ayeti oradan olur okursak müstakil olarak irci'i olarak esreli halinde de kalın okuyoruz. Öncesindeki ayetin sonuyla birleştirirsek mutmainne turci'i şeklinde o dammenin gelmesi halinde de ne yapıyoruz? Hareket değişken olduğu için arızi demek değişken demek. Yani her renge öncesindeki harfin rengine giriyor. Turci'i şeklinde de ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Kalın okumamız gerekiyor. Bu şekilde e, ra harfinin kalın tefhim ile okunduğu yerleri anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olur. E, videomuzu beğenip arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz memnun oluruz. Hepinize hayırlı günler dilerim.